Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Çemberin analitiği test 2'deyiz. Birinci soruyla başlayalım. Arkadaşlar kolay bir soru. Denkleme bakarak merkezin koordinatlarını bulacağız. X'in katsayısının yarısının ters işaretlisi, y'nin katsayısının yarısının ters işaretlisi. 4'e eksi 1, doğru cevap C şıkkı oluyor. İkinci soruda verilen denklem bir çember belirttiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar çember olabilmesi için yarıçapının ne olması gerekliydi? Sıfırdan büyük olması gerekliydi. Yani hatırlayalım, d kare artı e kare eksi 4f kök içerisindeydi. Bölü 2 bu sıfırdan büyük olmalıydı. O halde yerine koyalım. Eksi 2'nin karesi 4 artı 6'nın karesi 36 eksi 4m sıfırdan büyük. 44m'den büyük olduğuna göre m de 10'dan küçük olur. 10'dan küçük en büyük tam sayı değeri 9, yani doğru cevap B şıkkı gelir. Üçüncü soruda da arkadaşlar verilen denklem nokta belirttiğine göre k kaçtır diye soruyor. Nokta belirtebilmesi için de r'nin 0 olması gerekliydi. Yani d kare artı e kare eksi 4f'nin 0'a eşit olması gerekli. Şimdi değerleri yerine koyalım. 3'ün karesi 9, eksi 5'in karesi 25, eksi 4k eşittir 0 dediğimizde 34 4k'ya eşit olur. K da buradan arkadaşlar 17 bölü 2 yani 8,5 gelir. Doğru cevap da D şıkkı olur. Evet, bu test biraz kolay bir testmiş değil mi arkadaşlar? Kolay sorularla başladık. Bakalım arkasından neler gelecek. Bu soruda da verilen denklem çember belirttiğine göre çemberin yarıçapını istiyor. Arkadaşlar x kare ve y karenin katsayılarının birbirine ve 1'e eşit olması gerekliydi. Yani bunların her biri 1'e eşit olmalı. Dolayısıyla m eksi 3 1'e eşitse m de buradan 4'e eşit gelir. Buna göre denklemi yazalım. X kare artı y kare artı 6x eksi 2y eksi 6 eşittir 0 oldu. Buradan arkadaşlar çemberin merkezinin koordinatları ne olacak? Eksi 3'e 1 olacak ve yarıçapını bulalım şimdi. Ne yapıyorduk? Karelerini alıyorduk. Eksi 3'ün karesi 9 artı 1 eksi r kare diyorduk eşittir. Denklemdeki sabit o da eksi 6'ya eşit. 16 r kare, r de buradan 4'e eşit geliyor. Yani doğru cevap E şıkkı oluyor. Beşinci soruda çember üzerinde bir A noktası veriyor. Bu noktanın çapucunun koordinatları hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar merkez koordinatlarını yazalım hemen. Eksi 1'e 3. Şöyle çember üzerine gösterelim noktayı ve merkez koordinatlarını.
A noktasının koordinatları 0'a 6, çember merkezinin koordinatları eksi 1'e 3'tü. Şöyle merkezden geçirelim ve çapı çizmiş olalım. Bu noktada arkadaşlar çap ucu olsun B noktası diyelim. Şu uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre merkez zaten tam orta nokta ve orta noktadan yapabileceğiniz gibi artış azalıştan da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar 0 iken eksi 1, bir azalış var. Bir daha azalttığımız zaman B'nin apsisi eksi 2 olur. 6 iken ne olmuş? 3 olmuş. 3 azalmış. 3 daha azalttığımızda 0 olur. Yani çap ucunun koordinatları eksi 2'ye 0, A noktası doğru cevap gelir. Altıncı soruya geldik. Arkadaşlar ne diyor? A ve B noktalarından ve orijinden geçen çemberin genel denklemi hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Merkez koordinatları A'ya B olan bir çemberin standart denklemi neydi? X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Ve arkadaşlar bu noktalardan geçtiğine göre çember bu noktaların denklemi sağlaması gerekli. A noktasından başlayalım. X'i 0 olduğuna göre A'nın karesi artı 4 eksi B'nin karesi eşittir R kare. Orijin için yazalım. A kare artı B kare R kare eşit olacak. B noktası için yazdığımızda 6 eksi A'nın karesi artı B kare eşittir R kare. Şimdi arkadaşlar bu denklemleri ikişer ikişer değerlendirelim. Şu ikisine baktığımızda ne olması gerekli? B karenin 4 eksi B'nin karesine eşit olması gerekli. Buradan bakın B kare eşittir 4 eksi B'nin parantez karesini aldığımızda 16 eksi 8B artı B kare dediğimizde gidenler de gidince arkadaşlar ne geliyor? B'nin değeri 2'ye eşit geliyor. Şimdi de şu ikisini değerlendirelim. Bakın bunlar birbirine eşit olduğuna göre A kare de 6 eksi A'nın karesine eşit olacak. Açalım arkadaşlar. 36 eksi 12A artı A kare dediğimizde 36 12A'dan A da buradan 3'e eşit gelir. Demek ki çemberin merkezinin koordinatları 3'e 2'ymiş. Şimdi standart denklemini yazalım arkadaşlar. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir r kare. Şimdi dikkat, bakın arkadaşlar burada a kare artı b karenin toplamı r kareye eşitti. O halde 3'ün karesi ve 2'nin karesi dediğimizde 9 artı 4 r kareye eşit gelecek. O zaman r kareyi silelim, yerine 13 yazalım. Arkadaşlar şıklarda genel denklem şeklinde veriyor. Yani standart denklemi genel denkleme dönüştürmek için parantez kareleri açabilirsiniz. Ama ben size şöyle bir yol göstereceğim. Bakın şimdi genel denklemi bir yazalım. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Bu bizim çemberin genel denklemiydi.
Ve merkez koordinatlarını bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? X'in katsayısının yarısının ters işaretlisini alıyorduk. Y'nin katsayısının yarısının ters işaretlisini alıyorduk. Şimdi bu kez ters işlem yapacağız. Yani merkez koordinatlardan neye dönüş yapacağız? Genel denkleme. O halde arkadaşlar merkez koordinatların bu kez ikişer katının ters işaretlisini almamız gerekli. Yani ne yapacağız? X kare artı y kare 3'ün 2 katı ters işaretlisi eksi 6x, 2'nin 2 katının ters işaretlisi eksi 4y. F'yi de bulurken şöyle yapıyorduk bakın. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, eksi r kare eşittir f diyorduk. Arkadaşlar burada zaten r kare dediğimiz 13 olduğu için ne oluyor bakın f'nin değeri 0'a eşit oluyor. O halde denklemimiz x kare artı y kare eksi 6x eksi 4y eşittir 0 şeklinde olmalı. Doğru cevap da bu durumda E şıkkı oluyor. 7. soruda verilen çemberin P noktasına en yakın uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle hemen yine merkez koordinatlarıyla başlıyoruz. 3'e eksi 1, sonra yarıçapını bulalım. 9'a artı 1 eksi r kare eşittir. Sabitimiz de eksi 15. Onu da yerine koyduk. Buradan bakın ne oldu? 25'ten yarıçap 5'e eşit geldi. Güzel. Şimdi şöyle bir çember çizelim. Sonra P noktası şurada olsun mesela. Eksi 2'ye 11'miş koordinatları. Bu da merkezimiz bizim. 3'e eksi 1. Arkadaşlar yarıçapın değerini 5 bulmuştuk. MP arası uzaklığı bulmamız gerekli ki P noktasının çembere en yakın uzaklığını bulabilelim. O halde arkadaşlar iki nokta arası uzaklıktan yazalım. MP arası uzaklığı. Apsisler farkı bakın 5 oluyor. Ordinatlar farkı 11 eksi eksi 1'den 12 oluyor. Demek ki 5, 12, 13 üçgeninden 13 gelecek MP arası uzaklık. 13'ün 5'i gidince de 8 birim kalacak. Yani doğru cevap B şıkkı olacak. 8. soruda da arkadaşlar bu kez bakın en uzak mesafeyi istiyor. Noktanın çembere olan en uzak mesafesini. Yine benzer işlemler yapacağız. Yani merkez koordinatları ne geliyor? 1'e eksi 2 geliyor. Yarıçapına bakalım. 1 artı 2'nin karesi 4 eksi r kare eşittir. Sabitimiz eksi 11 oldu. Ve buradan da 16 r kareye eşit. R de arkadaşlar 4 birim geliyor. Yarıçapı 4 birimmiş. Hemen bir çember çizelim. P noktası mesela burada olmuş olsun. Eksi 7'ye 13'müş koordinatları. Merkezimizin koordinatları da 1'e eksi 2 idi. Şimdi ne yapmamız gerekli? Şu aradaki mesafeyi bulmamız gerekli.
Apsisler farkına baktığımızda 1 eksi eksi 7'den 8 geliyor. Sonra ordinatlar farkı da 13 eksi eksi 2'den 15 geliyor. Yani 8, 15 ne olacak arkadaşlar? 17'ye eşit olacak. Zaten yarıçap 4 birimdi ama bizden en uzak mesafeyi istiyor. O halde arkadaşlar bir yarıçap daha gideceğiz. Yani 17 artı 4'ten en uzak mesafe 21 birim olacak. Doğru cevap da D şıkkı gelecek. 9. soruya geldik. Arkadaşlar burada da ne diyor? D doğrusu eksenleri A ve B noktalarında kesmektedir. İşte çemberin genel denklemi hangisidir diye soruyor. Şimdi öncelikle doğrunun kesim noktalarına bakalım. Y'ye 0 verdiğimizde x'i 8'de kesiyor. X'e 0 verdiğimizde y'yi de 6'da kesiyor. Yani bir 6, 8, 10 üçgeni geliyor. Tamam. Şimdi de arkadaşlar merkezden şöyle teğet noktalara diklerimizi indirelim. Bunlar zaten yarıçap kadar ve birbirlerine eşit olduğuna göre merkezin koordinatları arkadaşlar R'ye R gelmeli. Arkadaşlar yarıçapı bulmak için daha önceki videolarda da göstermiştim. Yani burada yarıçapı bulabilmek için şu teğet parçaların uzunluklarından yararlanabilirsiniz. Bu bir. İkincisi alandan da gidebilirsiniz. Bir de arkadaşlar 3, 4, 5 ve katları için pratik bir sonuç vermiştim. Onu da hatırlatıyorum. Önemli çünkü. Şöyle bir not düşelim hatta. 3, 4, 5 için işte çemberin yarıçapı 1 birimken 6, 8, 10 üçgeni için işte çemberin yarıçapı 2 olur. Bu böyle gider arkadaşlar. 9, 12, 15 üçgeni için de işte çemberin yarıçapı 3'tür. Dediğim gibi bu böyle devam eder. Gelin bir de alandan yapalım. Yarı çevreli alan ifadesiydi bu. Şimdi alan için taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğimizde 6 çarpı 8 bölü 2, yarı çevrede 12 oluyor. Ve buradan arkadaşlar gidenleri şöyle bir gönderdiğimizde ne oluyor? Bakın yarıçap 2'ye eşit geliyor. Peki o zaman bizim çemberin merkezinin koordinatları 2'ye 2 olur mu? Olur. Tamam. Çemberin genel denklemini istiyordu. Ne yapacak arkadaşlar? Yazıyorum bakın. X kare artı y kare apsisin 2 katının ters işaretlisi eksi 4x dedik. Ordinatın 2 katının ters işaretlisi eksi 4y. Sonra artı f diyeceğiz. Onu bulurken de ne yapacaktık? Şöyle arkadaşlar 2'nin karesi artı 2'nin karesi 4 eksi r kare. R de 2 olduğuna göre o da 4 geliyor. Bu da sabite eşitti. Gördüğünüz gibi buradan da sabitin değeri 4 oluyor. Yani denklem artı 4 eşittir 0 diye bitiyor. Tamam mı arkadaşlar? Doğru cevap da E şıkkı geliyor.
Bu soruda da arkadaşlar dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen y ekseni teğet olan çemberin genel denklemini istiyor. Şöyle bir çemberi çizelim önce. Bu da y ekseni teğet olacakmış. Onu da gösterelim arkadaşlar. Çemberin geçmiş olduğu noktalar arkadaşlar onları da gösterelim. 2'ye 0 noktası, bir de 18'e 0 noktası. Peki bundan sonra yine klasik arkadaşlar merkezden kirişe dikmeyi indir. Sonra teğete dikmeyi indir. Teğete indirmiş olduğumuz dikme zaten çemberin yarıçapına eşit oluyor. Şu kirişe indirdiğimiz dikmenin eş iki parçaya böldüğünü gösterelim. Arkadaşlar bu uzunluk bakın 18 ile 2'nin farkı kadar, yani 16. O da 8'e 8 diye bölündü. Şimdi bakın bu durumda ne oldu? Yarıçap 10 birime eşit oldu. Hemen üzerinde belirtelim. Sonrasında da arkadaşlar hedefimiz bir dik üçgen oluşturmak için çemberin üzerindeki bir noktayla merkezi birleştiriyoruz. Bu da yarıçap 10 birim. 6, 8, 10 üçgeni geliyor. Dolayısıyla merkez koordinatları 10'a 6 oluyor. Tamam, buraya kadar hallettik. Bundan sonra çemberin genel denklemini yazmak için ne yapacağız arkadaşlar? X kare artı y kare, merkezin apsisin iki katının ters işaretlisi yani eksi 20x. Sonra ordinatın iki katının ters işaretlisi eksi 12y. Sabite geldiğimizde onu da şuradan yapalım bakın. Onun karesi 100 artı 6'nın karesi 36. Eksi yarıçap 10'du. Onun karesi 100. Bu da sabite eşitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabitin değeri de buradan 36'ya eşit geliyor. Onu da yerine koyalım. Artı 36 eşittir 0. O zaman arkadaşlar doğru cevap da A şıkkı geliyor. Çemberin üzerindeki bir noktanın çemberin merkezine olan uzaklığını istiyor soruda bizden. Arkadaşlar çember merkezinin koordinatlarını yazıyoruz. 2'ye eksi 5 ve yarıçapına gelelim şimdi. 4 dedik artı eksi 5'in karesi 25 eksi r kare. Sabite baktığımızda o da 28. Buradan da r'nin değeri 1 birime eşit gelir. Soru da biter. Çünkü bizden neyi istemişti? Çemberin üzerindeki bir noktanın çemberin merkezine olan uzaklığını istemişti. Bu da arkadaşlar zaten yarıçap kadar olur. Yani doğru cevap A şıkkı gelir. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu soruda da ne diyor? Merkezi y artı x0 doğrusu üzerinde olan bir çember AB noktalarından geçtiğine göre çemberin yarıçapı kaçtır diye soruyor. Şöyle basit olarak gösterelim. Arkadaşlar çemberin merkezinden y artı x doğrusu geçiyor. Yani y eşittir eksi x doğrusu geçiyor. Şu çemberin merkezi olsun ve bu çemberin üzerindeki noktalardan bir tanesi A noktası, koordinatları 3'e 2, sonra bir de B noktası var. Bu noktaları nerede alırsanız fark etmez arkadaşlar. B noktası 1'e eksi 6.
Şimdi bakın burada merkezden çember üzerindeki noktaları birleştirdiğimizde bunlar zaten yarıçap kadar ve birbirine eşit. Peki merkez koordinatlarına geldiğimizde y eksi x doğrusu üzerinde olduğuna göre ne olmalı? A'ya eksi a olmalı. Bundan sonrası artık arkadaşlar iki nokta arası uzaklık. MA ile MB'nin birbirine eşitliğini yazacağız. Yazalım o halde. MA yazıyorum. A eksi 3'ün karesi artı A artı 2'nin karesi. Sonra MB'ye geçtik. A eksi 1'in karesi A artı 6'nın karesi. Arkadaşlar işlemleri pratik yapma adına zaten iki taraftan bakın A kareler birbirini ne yapacak? Götürecek. O halde şu kalanları bir yazalım. 9 eksi 6A artı 4A artı 4. Sonra burada 1 eksi 2A artı 12A artı 36. Şimdi burada ne oldu? 9 4'ten 13 var. Eksi 2A ve 37 artı 10A oldu. Buradan da arkadaşlar 12A 24'e eşit gelir. Yani A'nın değeri 2 oluyor. O zaman merkez koordinatları 2'ye eksi 2 geliyor. Bizden çemberin yarıçapını istemişti. İster A ister B noktasını alın, fark etmez arkadaşlar. Ben A noktasını alacağım. Koordinatları 3'e 2 idi. Şimdi bu ikisi arasındaki uzaklıktan yarıçapı bulacağız. O da arkadaşlar apsisler farkı dediğimizde 1 artı ordinatlar farkı da 4. 4'ün karesi 16. Buradan da kök 17'ye eşit geliyor. İstenen çemberin yarıçapı doğru cevap da C şıkkı oluyor.